Örgütsel Davranış Ünite 8 Özet. Görev başarımı kavramı. Görev başarımı, örgüt kaynaklarının ürün ve hizmetlere dönüştürülmesine doğrudan katkı sağlayan çalışan davranışlarını kapsar. Bu davranışlar, çalışanın görev tanımında belirlenmiş olup, örgütte istihdamının ve haklarının devamı için yerine getirmekle yükümlü olduğu görevler, sorumluluklar ve işleri içerir. Görev başarımını oluşturan davranışlar, göreve özgüdür ve bir işten diğerine farklılık gösterebilir. Örgütsel vatandaşlık davranışları. Çalışanın görev tanımında yer almayan ancak örgütün sosyal ve manevi ortamının kalitesini artırarak örgüte olumlu katkı sağlayan davranışlara örgütsel vatandaşlık davranışları denir. Örgütsel vatandaşlık davranışları, hedef kitlesine göre ikiye ayrılır. Bireyler arası vatandaşlık davranışları çalışanların, iş arkadaşlarına ve diğer örgüt üyelerine destek olması, yardım etmesi gibi görev tanımının ötesinde kalan bireysel katkılardır. Kurumsal vatandaşlık davranışları çalışanların örgüte olan bağlılıklarını göstererek, örgütü savunmaları ve örgütsel faydayı artırıcı tutumlar sergilemeleridir. Üretkenlik karşıtı davranışlar. Örgütlerin verimliliğini ve sürdürülebilirliğini tehdit eden, örgüt veya bireylere zarar verebilecek eylemler üretkenlik karşıtı davranışlar olarak tanımlanır. Üretkenlik karşıtı davranışlar dört kategoriye ayrılır. Bireylere yönelik üretkenlik karşıtı davranışlar. Örgüt ortamına zarar veren olumsuz tutumlar. Saldırgan ve rahatsız edici davranışlar. Örgüte yönelik üretkenlik karşıtı davranışlar. Verimlilik normlarından sapmalar. Örgüt mal varlığına yönelik zararlar. Bu tür davranışlar, örgütün etkinliğini ve iş yerindeki genel huzuru olumsuz etkileyebilir. Çalışanların adalet algısı. Örgütsel adalet, çalışanların iş yerinde ne kadar adil bir ortamda çalıştıklarına dair algılarını ifade eder. Dört boyuttan oluşur. Dağıtım adaleti örgütte alınan kararlar ve bu kararların sonuçlarının çalışanlar tarafından ne kadar adil algılandığı. Süreç adaleti karar alma süreçlerinin adilliği. Etkileşim adaleti yöneticilerin çalışanlara gösterdiği tutumun ne kadar adil olduğu. Bilgisel adalet yöneticilerin çalışanlara sağladığı bilginin ve iletişimin şeffaflığı. Çalışanlar, adil bir iş ortamında görev başarımını ve örgütsel vatandaşlık davranışlarını artırırken, adaletsizlik algısı üretkenlik karşıtı davranışlara yol açabilir.
Örgütsel öğrenme ve öğrenen örgüt kavramları. Örgütsel öğrenme, değişen çevre koşullarına uyum sağlamak amacıyla bilgi toplama, bilgiyi anlamlandırma, ilgili kişilere iletme ve daha sonra tekrar kullanmak üzere saklama sürecidir. Öğrenen örgüt, çalışanlarının öğrenmesine imkan tanıyan, böylece verimlilik, kalite, yenilikçilik ve rekabet gücü gibi avantajlar elde eden örgüt yapısıdır.